Oyun sektörü diyeceğiz. Oyun içi reklam sektörü yine konuşacağız. Kiminle? Destex ve Portuma firması kurucusu Ozan Emrah Ünal'la. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi yani ciddi anlamda bir sektörden bahsediyoruz, değil mi? Dünya çapında oyun sektörü.
Evet.
Biraz böyle anlatabilir misiniz bize? Hem dünyada hem de Türkiye'de oyun sektörü dediğimiz zaman nasıl bir büyüklük var acaba?
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi biz aslında Portuma şirketi olarak bir ekosistem oluşturduk. Burada oyun, oyun içi reklamcılık ve oyun içi ekonomiden oluşmakta. Bu anlamda Aksel Stüdyo adı altında bir oyun stüdyomuz mevcut. Portuma'da aslında teknoloji ve yazılım olarak dünyada İsrailli, Hollandalı iki şirketten sonra bu yazılımı, yani oyunların içerisinde reklam gösterilmesini sağlayan teknolojiyi geliştiren dünyadaki üç şirketten bir tanesi. Bu anlamda bu ekosistem aslında dünyada ve Türkiye'de son dönemde çok ciddi, özellikle pandemi sürecinden sonra çok ciddi büyümeler sağladı. Şöyle birkaç istatistik vermek istersem gerekirse aslında şu an 2021 yılında Türkiye'deki oyun içi reklam endüstrisinin aldığı yatırımlar 265 milyon dolar olarak gerçekleşti. Bu rakam 2022 yılında ise 462 milyon dolara yükseldi. Tabii burada ilginç olan ve önemli olan metriklerden bir tanesi de yine Amerikalı bir şirketin yapmış olduğu araştırmada blockchain games dediğimiz bu son dönemde hayatımıza giren oyunların Apple ve Google Store'da 2018'de 44 bin adet olan rakamları bugün itibarıyla 957 binlere ulaştı. Şimdi aslında çok ciddi artışlar ve aslında oyun, oyun içi ekonomi ve oyun içi reklamcılık dünyasında aslında nereye gideceğini biraz bize gösteriyor geleceğe dair.
Çok ciddi artışlar bunlar aslında.
Bu anlamda biz bir Türk şirketi olarak şu an 300 milyona yakın indirmeye sahip, ona yakın oyun stüdyosuyla entegreyiz. 200'e yakın oyunla entegre olmuş durumdayız. Ama bunlarından da ötesi CertiK dediğimiz işte bu blockchain dünyasında Standard & Poor's gibi belli kurumları derecelendiren bir şirket tarafından dünyanın en güvenilir 10 Metaverse projesinden bir tanesi seçildik. Bu aslında bir Türk şirketi olarak bizim burada bugün bunu anlatmaya gayret ettiğimiz şeylerden bir tanesi. Sektör çok gelişiyor, daha da gelişecek ve bir Türk şirketi olarak biz de burada elimizden geldiğince teknolojimizi buna göre revize ediyoruz, optimize ediyoruz.
Evet, bu anlamda girişimcilik adımlarınız var. Şimdi hani oyun içi reklamcılık dediğimiz zaman <clears throat> yani dünyada verdiğiniz rakamlar, o artışlar, talep çok ciddi bir seviyeye ulaşmış durumda.
Çok yüksek, çok yüksek.
Siz bu üç şirketten, dünyadaki üç şirketten biri olduğunuzu söylediniz. Türkiye'de ne ölçekte bir ekonomiden, bir pazardan bahsediyoruz ve tabii bunun yarattığı bir de istihdam konusu da önemli, değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi şöyle izah etmem gerekirse biz aslında Aksel Stüdyo tarafıyla Yıldız Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Bölgesi'ndeyiz. Portuma şirketi olarak da Trakya Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Bölgesi'ndeyiz. Oyun içi reklamcılık aslında az önce oyunlarla ilgili olan yatırımlardan bahsettim ama oyun içi reklamcılık da 2021 yılında 7 milyar dolar olarak gerçekleşti dünyada. Tabii bunun 2030 yılında 17-18 milyar dolar olarak gerçekleşeceğini öngörüyor uzmanlar. Bu anlamda biz toplamda 20'ye yakın mühendisten oluşan aslında bir teknoloji şirketiyiz. Yani biz evet birçok inovatif çözümümüz var. İşte blockchain tarafı bunun bir kısmı ama rakamlara baktığınızda gerek oyun, gerek oyun içi reklam sektörünün çok ciddi oranda geçtiğimiz yıllarda arttığını ve bu artışın devam ettiğini de zaten istatistiksel olarak da gözlemlemekteyiz.
Peki bu blockchain teknolojisini biraz daha açabilir misiniz? Hani orada tam olarak neler yapılıyor ki? Yani pek aslında yeni bir teknoloji olduğunu söyleyebiliriz ve hayatın pek çok alanında kendini gösteriyor.
Evet.
Anladığım kadarıyla oyun sektörü de bunlardan bir tanesi olmuş.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aslında şöyle, dünyada blockchain dediğiniz zaman aslında birçok kullanım alanı mevcut ama oyun dünyasında kullanım alanı şöyle bizim sistemimizde. Bizim bir Gamers panelimiz var, Portuma panelinde. Siz bu panele dünyanın herhangi bir ülkesinden girip kayıt olabiliyorsunuz. Sonra bizim şu an Apple ve Google Store'da onaylanmış işte Backstreets oyunumuz, Wonder Racers oyunumuzu herhangi bir tanesini indirebiliyorsunuz ve oradaki Portuma ikonuna bastığınızda bir MetaMask cüzdanınız var. Onu oraya bağladıktan sonra da artık blockchain'e entegre oyun içerisinde gelir elde etmeye başlıyorsunuz. Bu yapıda şu an 120'ye yakın ülkeden kullanıcılarımız mevcut. Şu an Portuma Gamers panelinde 12.000 kayıtlı gamers'ımız var. Ve her geçen gün bu teknoloji daha büyük rağbet görüyor. Hatta Portuma tarafında biz gerek Oyunder'le ve teknoparklarla çok birlikte hareket ettiğimiz için oradaki oyun stüdyolarının da tepkilerini ölçebiliyoruz aslında. Ve şu an birçok oyun stüdyosu gerek blockchain entegrasyonu gerekse oyun içi reklamcılık, çünkü bu iki ayrı teknoloji, iki ayrı kod parçacığı bizim geliştirdiğimiz, her ikisiyle de çok ilgililer. Tüm bunların dışında biz Portuma olarak dünyanın 75 ülkesinden toplam 150 tane demand partnerle de entegre olduk. Demand partnerden kastım nedir? Reklam sağlayıcılar. Bugün Google'da bir reklam sağlayıcı, Yahoo'da bir reklam sağlayıcı. Tabii bu en büyük markalar olduğu için bunları biliyoruz ama 150'ye yakın demand partnerle de Portuma sistemi şu an entegre olarak çalışır halde.
Evet. Şimdi yani bu oyun içi reklamcılığı da biraz açalım istiyorum. <clears throat> Orada çoğunlukla böyle hani oyun oynarken tam bir reklam çıkıyor. Hani bazen sinir bozucu olabiliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla anladığım kadarıyla sizin de bu anlamda bir girişiminiz var ve biraz daha bunu hani daha az sinir bozucu hale getiriyorsunuz diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Aslında kesinlikle. Aslında tam olarak biz buna bir çözüm üretiyoruz. Hatta sloganımız "We do not damage game experience."
Evet, oyun Deneyimini zarar vermiyoruz.
Bu Zarar vermeden.
Evet.
Bu şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi siz de mutlaka oyun oynamışsınızdır. Oyun oynarken tam oyunun heyecanlı yerinde bir video çıkıyor ve 10 saniye o videoyu beklemek zorunda kalıyorsunuz.
Evet. Evet, ben Scrabble oynuyorum mesela.
Evet, <laughs> evet kesinlikle oluyor ama şöyle bunu da aslında yadırgamamamız lazım.
Oluyor. <laughs>
Çünkü oyun stüdyolarının şu an en büyük gelir kalemi bu.
Hı hı.
Tabii bundan kolay vazgeçemeyecekler.
Ancak abonelikle sanıyorum ki geçilebiliyor, değil mi? Yani o bir yöntem.
Aslında o oyun içerisinde çok kullanılan bir yöntem değil. Abonelikle reklamları çok kaldıramıyorsunuz. Oyun dünyasında en azından bunu yapamıyorsunuz. Ama biz şöyle oyunların içerisine bu sokakta, yolda gördüğünüz billboardları yerleştirdik.
Yani ürün yerleştirme yapıyorsunuz.
Ürün yerleştirme gibi ve hiçbir şekilde oyun deneyimini aslında kullanıcının zarar vermiyoruz. Ve hem eğlenceli bir oyun deneyimi yaşarken kullanıcılar hem de çok ciddi oranda oyun stüdyoları gelir elde edebiliyorlar. Çünkü orada da dünyadaki sistem üzerine 1000 gösterim başına maliyetlerle gelirler elde edebiliyorlar. Tabii bu Kanada'da 1000 gösterim başına 6-7 dolara kadar çıkabiliyor. Ülkemizde daha düşük 2 dolar, 2,5 dolar civarında ama en azından sektörün bu anlamda çok iyi gittiğini söyleyebilirim.
Evet, az önce verdiğiniz rakamlar gerçekten çarpıcıydı.
Evet.
Bir yükselişin hızlı olduğunu görüyoruz. Peki bir de böyle hani dünyada kıyaslama yaptığımız zaman acaba mesela Türkiye nerede en yüksek bu anlamda çalışmaların olduğu ülkeler hangisi?
Evet. Şimdi yine aslında getirdiğim grafiklerden bir tanesinde Türkiye dünyada oyun içi, oyun alanında dünyada en çok yatırım alan ilk 5 ülkeden bir tanesi. Birinci Amerika, ikinci Singapur, üçüncü İngiltere. Türkiye burada Avustralya'dan sonra dördüncü konumda. Yani aslında Türk oyun stüdyoları hatta 2022 yılında yine bir araştırma sonucunda Avrupa'da en çok yatırımı alan oyun şirketleri Türk stüdyolardı. Aslında Türkiye bu anlamda çok güçlü dünyada oyun tarafında. Biz Portuma olarak da aslında Türk bir şirket olarak bu oyun dünyasının bu güçlü yapısını da kullanmak istiyoruz. Bu anlamda gerek Portuma, gerek Portuma'nın kripto emtiyası olsun, tam anlamıyla bir ekosistem olarak hayatına devam ediyor şu an.
Evet, bu anlamda önemli girişimcilik adımları attınız.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Destex ve Portuma firması kurucusu Ozan Emrah Ünal bizimle birlikteydi. Girişimcilik dünyasında iki değerli ismi ağırladık ve hem girişimcilik sektörünü hem de firma faaliyetlerini konuştuk. Böylelikle biz girişimcilik dünyasını şimdilik noktalıyoruz. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.